Şimdi açıkçası sandık üzerine birçok hesap yapılıyor ama C H P'deki hesapların şaştığını söylemek mümkün gibi görünüyor. Peki Özel nerede kaybetti diye sorarsanız şöyle bir cevap verebilirim. Aslında en çok alkışı aldığı yerde kaybetti. Kongrede ön seçim için namus sözü veriyorum dedikten sonra ardından İmamoğlu'nun baskısıyla bir anlamda siyaseten geri vites yapınca süngüsü düştü diyebiliriz. Zira adaylar nasıl belirlenecek kavgası, ön seçim yapılmaması C H P'yi derinden yaraladı. Küskünler, kırgınlar, isyan edenler, protesto edenler işte İzmir merkezden, C H P Genel Merkez önünden, İstanbul İl Başkanlığı önünden kameralara yansıdı. Sosyal medyadaki isyanın ise haddi hesabı yok. Bu arada kendisi aday gösterilmeyenlerden isyan ediyor hem de partiyi yerden yere vuruyorlar. Yani açık söylemek gerekirse parti değişim getireceğiz diyen Özel İmamoğlu ikilisi ayrı uçlara savrulmuş gibi görünüyor. İstanbul'da adaylar belirlenirken ve adayların ilanı söz konusuyken İmamoğlu'nun protesto edilmesi, Özgür Özel'in parti meclisi gece dörtte bitti o yüzden aday tanıtımına gelemedim bahanesi, Kılıçdaroğlu'nun zaten bunları yok sayıyor tavrı C H P'deki savrulmayı çok net şekilde ortaya koyuyor. Bu süreçte C H P'nin azılı işlerinden birisi olan Gürsel Tekin de istifa ettiğini açıkladı. Hem de zehir zemberek ifadelerle.
C H P Atatürkçü kimliğinden uzaklaştı. Parti içinde liyakat ve ehliyet kalmadı. Hemşericilik ve gruplaşma, makam mevki dağıtımı yapılıyor. Açıklamalar C H P'li Gürsel Tekin'den geldi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yazık ki ya çok kutsal bir yerdir. O konuda hiç tereddütüm yok.
C H P'de ilçe adayları açıklanıyor, her aday yeni bir krizi beraberinde getiriyor. İstanbul'da on bir ilçe ve Ankara'da Çankaya'nın açıklanmasının ardından bir istifa haberi daha geldi. İstanbul Kadıköy'den belediye başkan adaylığı için başvuruda bulunan Gürsel Tekin C H P'den istifa etti.
Son dönemlerdeki bu atama şekilleri
Gürsel Tekin istifa ederken Özgür Özel ve yönetimini de adeta topa tuttu. Parti içinde gruplaşmanın, hak gasplarının artık önlenemez hale geldiğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelenekler konusunda ve kurallar konusunda e, az da olsa bir aşınma göstermesi beni rahatsız ediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel ilkeleri tüzük ve programında yer almaktadır. Ne yazık ki geçen zamanda C H P çağdaş uygarlığı hedefleyen, Türkiye'de iktidar olma ve halka hizmet etme amacına sahip Atatürkçü ve sosyal demokrat bir parti kimliğinden uzaklaştırılmış, hiçbir objektif koşul, liyakat ve ehliyetin olmadığı, parti içi hemşericilik, gruplaşma, ekipleşme ilişkileriyle makam ve mevkilerin dağıtıldığı, partiye emek veren, partinin iktidar olması için çalışan insanların dışlandığı, Türkiye'de iktidar mücadelesi yerine parti içi iktidar mücadelesinin yeğ tutulduğu, parti hukukunun ve partimiz emekçilerinin haklarının yok sayıldığı, genel merkezin kendi açıkladığı kural ve talimatlara bile uymadığı, Parti hukukuna ve açıklamalarına güvenerek emek sarf eden insanların emeklerinin gasp edildiği, ideoloji, ilke veya düşünceyle oluşan yoldaşlık ruhu yerine ahbap çavuş, eş dost, akraba ilişkilerinin her düzeyde belirleyici olduğu bir yer haline dönüşmüştür. Partinin her makamında görev alma onuruna erişmiş, her zaman sokakta, halkın içerisinde Türkiye'de iktidar olmak için çalışmış benim için ortaya çıkan bu tablo acı ve üzüntü vericidir.
Sayın Genel Başkan, Cumhurbaşkanı adayı olursa, genel başkanlığı bırakırsa